Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bir değişiklik yapıp yap, yapıp Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars hesabını daha yeni açmıştım. Ve bir karakteri bin kupa yapmış yaptım. Yani bayağı zor.
Neden beni bu yatağa bağladı? Aman tanrım, giysilerimin içinde bir böcek dolaşıyor. Birisi beni ondan kurtarsın.
Haberlerde bir de bedavadan Kenji kostümü veriyor diyorlar.
Bekle, bu böcek arkadaşımdan
Şimdi alacağım onu.
Bundan hemen kaçmalıyım. Bu keskin yüzüğü kullanarak kendimi kurtarabilirim. Sadece şu çarşafı kessem yeter. Artık özgürüm. Hızlıca kapıdan çıkmam gerekiyor. Ama bu da ne?
Bir şey gelsin.
Ben merdivenlere bir sürü tuzak koymuş.
Hı.
Şimdi nasıl aşağı ineceğim? Bu kafesler gerçekten çok tehlikeli. Bir fikrim var. Bu pompaları kullanarak kaçabilirim. Sadece duvara yapışıp aşağı inmem gerekiyor.
Hı. Burada ödülü al diyor arkadaşlar. Burada ödülünüzü alıyorsunuz. Burada Kenji'nin kostümü var, bedavadan alabilirsiniz. Neymiş? Manga Kenji kostümü bedavadan. Şurada da hediye çeki başarılı alındı yazıyor. Burada ücretsiz bir şey varmış. Altın. Bra. Bir altın. Bir de Bo diye bir tane şey var simge. Ee, şimdi oynayalım. En sonunda mega kutu varmış. Mega kutu almaya çalışacağız. Eğer arkadaşlar videoma bayağı like'la e, abone gelirse e, Edgar'la oynadığım maç gelecek.
Have much fear, Mortis is here.
Şurada Mortis oynayacağım. Hmm. Bunu almak yerine aslında ya dört elmas var, ne olacak ya?
Feel my wrath. I believe you can
on bir seviye oldu. Sadece hipersajı yok. Tamam.
Much fear, Mortis is here.
Oynayabiliriz de başka kostüm yok. Çok kötüymüş bu.
I bring you the gift of darkness.
Neyse şunu oynayalım. Bu güzel. Tek hesaplaşma girelim. Yoksa Mortis'un en iyi şeylerini olan şeyim. Bakayım bir. Evet, bu arada güzel bayağı. Mortis'le savaşta bu oynayacağız. Mortis'i bugün yüz yirmi kupa yap, yüz elli kupa yapıp yüz elli kupa yapmayı düşünüyorum. Başlayalım.
I bring you the gift of darkness.
Evet. Şu aksesuar daha iyi diyorlar. Onu aldım.
Gloom and doom. This song is for you all.
Gol attık. Bravo.
Mortis, bringer of doom.
Bir kişi öldürelim bari. Yani yeni başladım. Biraz kötü oynayabilirim arkadaşlar. Siz de yoruma kaç kupa olduğunuzu yazabilirsiniz. Bir de abone olanları burada ekleyeceğim hesaplarına. E, yoruma yazın şeyinizin ismini, I D'nizi. Burada size ekleyeceğim arkadaşlar. E, abone olanlar. Abone olanları ekleyeceğim. Ender. Bu arada en iyi efsaneviymiş bunlardan. En sonunda bir de mega kutu var. Mega kutu kaldırmamış mıydı ya? Neyse anlamadım. Bir de sushi de gelmiş yollarda. Sushi de gitmişti sanki. Vay, çok değişik. Ama sizin için bayağı ezberledim de bayağı şey yaptı ya. Kayıp. Gol yedik. Bizim Leon A P, A F K. Bundan dolayı kaybedeceğiz büyük ihtimal. Bayağı iyi oynuyor şu şey Dynamike. Bizim şimdi gol atacağım, ben atacağım. Gol attık. yirmi nar. İsmi yirmi nar koydum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Bu arada bu yan hesabım. Ana hesabım şey e, bayağı fazla kupa. Yan hesabımı da arkadaşımdan almıştım. Bana verdi. Sağ olasın. Hadi. At onu. Me Tamamdır. Güzel. Kazandık. iki bir yendik. Burada bir tane daha var. Oo, fazladan yüz tane verdim. İyi. Fazladan veriyorsa iyidir. Evet. Valla baya fazla karakterim yok. Size bir ana hesabımı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu. Ee, arkadaşım almıştı. Bunu kim koydu? Ben bunu koymamıştım ama neyse. Troll yapıyor benim kardeşim bana. Şöyle karakterleri var. En çok kupam hatta şöyle. Baya iyi bu hesap. Sadece on karakteri yok. Böyle güzel bir hesap. Bir de çekilişte şu hesabı vereceğim arkadaşlar. Şurada benim hesabım. Hangisi? Bir dakika. Hmm, ha, şu. Bu hesap da benim. Bu hesabı çekilişte vereceğim.
Dur lan, yanlışına girdik. Neyse bu değildi. Başka bir şeydi arkadaşlar. O hesabı da çekişte vereceğim. Yani çekiş yapmayı bilmiyorum ama öğret öğrenirim büyük ihtimal. Yani çekiş yapmayı öğrenirsem yapacağım o şeyi. Ee, birisine vereceğim o hesabı arkadaşlar. Onunla şey yapacağız, özelden görüşeceğiz. Şeyi vereceğim ona hesabı.
I mortify.
Hmm, neyse ismini okumayalım.
I bring you the gift of darkness.
Şimdi buradan öldüremedik maalesef, gol yedik.
Mortis, bringer of doom.
Şuradan Kenji geliyor. Şuradan tutmam lazım Kenji. Bir de güzelmiş ya. Mesela.
Slice and dice.
O canı doldu. Hayır hayır, bana sakın atma. Ah bastım, çok güzel olur o ulti. Can da veriyor ya. Hmm, bunu mor seçmek istedim çünkü arkadaşlar şey oldu. Nasıl desem? Bunun seviyesi de yüksek ya. Bir de benim Mortis bayağı seviyorum ben. En sevdiğim karakter Edgar ama yani Mortis'i de bayağı severim. Hatta ikinci en sevdiğim karakter olabilir. Yani
Destroy. Your soul is Mortis the mortal.
Hayır ya, kaybettik. Kazanma serim var mıydı? Hayır, hepsi gitti.
Mortis, bringer of doom.
yüz on bir kupayız hala. Şimdi başka karar aldım. Başka karakterle oynayacağım şimdi. Şimdi bununla oynamayı düşünüyorum. Elma yardımı güzel kostüm, şunu oynayalım. Şimdi Asetik köyleri tek hesaplaşmada oynayalım. Evet.
For pain and for glory.
Bu karakteri de bayağı seviyorum arkadaşlar. Sevdiğim dört beş olabilir. Üçüncü ne diye soracaksanız arkadaşlar. Üçüncü de tabii ki Spike ya da Leon. Ya da Buzz ya da Frank. Bunları bayağı seviyorum yani bu karakterleri. Ben genelde böyle yakıncıları çok severim yani.
Canım bayağı bana saldırabilirdi ama saldırmadı. Oh, hayır o da yemesin. Ah. Çok kötü canım az kaldı. Kaçmam lazım. Bir tane vursam yaparım. Bir tane sağ. G G. Sen mi az önce bana vuruyordun lan? sekiz yüküm. yüzde yüz kazanırım. Oh. Nasıl kaka? Aa. Paylanço. Bu desans çıktı arkadaşlar. Sanki elmasın gözlerimi değiştirmişler ya. Neyse arkadaşlar şimdi üç maç attıktan sonra mega kutu alacağız. Tabii kazanırsak. Direkt ortaya mı gitsem acaba? Evet ortaya gideceğim ben direkt. Bas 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 ortaya bas. Hızlıca gitmem lazım. Başkaları da gidebilir. Hadi hadi. Şu kostümden çok korkuyorum arkadaşlar. Çok şey. Aa geldi o kostüm. Gel oğlum ya. Hadi görüşürüz. <laughs> Aksesuar çok güzelmiş. Şey, suyun üstünden gittiği için saldırmayacağım. Kaza alır onu. Oo.
The show must go on.
Şey çok bulaşıyor. Bir kendimi doldurayım. E nasılsın kanka? Ben iyiyim valla. Burada fazla kişi bir, iki, üç, dört, beş. Bir kişi daha var. Benim attığım o kişi. Tamam. G G.
Adama bir tane zıpladım gibi öldü zaten. Ondan sonra üçüncü de olsak da. Hayır hayır hayır. Ah, harika. Şöyle bir canımı dolduralım. Rahatsız. Hey. Suyun üstüne gidiyorsunuz. Kendi bir şey mi zannediyorsun dostum? Bir şey yaramayacak. Çünkü zehir var. Tamam bak. Ne yaptın gördünüz mü arkadaşlar? G G. Bak G G S. O bin. Harika ve bin altında. bin X P, bin altın. Bu X P katlayıcılar ne işe yarıyor acaba lan? Bir altın. İki maçı da başka karakterle atmak istiyorum.
One with the mulch, mate.
Kim alsın? Bunlar seviyesi düşük. Bunu atacağım. Da. Kayıt seviyesi var. Tamam. Bunu da atalım maç iki tane. Bu arada yarın Clash Royale'de e, yeni arenaya geçtiğim video gelecek arkadaşlar. Bu videoya ım, tam beş like gelirse atacağım. beş like az olabilir sizin için tabii ki de. Ama yani hiç like atan yoktu videolarıma. Çok üzüldüm ben gerçekten arkadaşlar. Lütfen like atar mısınız kanalıma? Ay. <laughs> Tövbe tövbe. Ya oto.
Ah! Kazanmış sayılıyor mu? Dördüncüyüm. Sayılıyorum da. Ha, evet sayılıyorum işte bu. Stratejist. Hiçbir şey çıkmadı stratejisinden ya. Neyse bir maç daha atalım. Bu da son maçım olacak. Mega kutumu açayım. Bu sefer de hiç oynamadıklarımdan Ali ile oynayacağım. Oo, bu kostüm varmış. Şeyden çıkarmıştım. Subway Surfers etkinliğinden.
You beauties.
Şu güzel. Bunu alalım.
Let's get snapping. Ah, go back to the bush, you bogan.
Aa doğru lan, Ali suyun üstüne gidebiliyor. Ben direkt ortaya gideyim.
Oh, I'm the
Çok tehlikeli bir işe karıştığımın farkındaydım ya. Sayılmıyor değil mi az önce onu? Hayır, sayılmıyor. O zaman başka karakteri seçeceğim.
Morphin, here's a stick. I'm going in.
Ee, bu sefer Edgar'la oynayacağım desem de o diğer e,
So awesome. El Primo!
sonraki Brawl Stars videosunun konusu olacak.
Vámonos!
Yine El Primo ile atayım, inşallah kazanırım.
Aslında ben genelde pusarak yapıyorum arkadaşlar ama yani video tutması için pusmam lazım. Zaten bir de hiç videoma like atan, kanala abone olan hiç yok yani arkadaşlar. Şu an kanala like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bu nereye? What the? Bu kim lan? <laughs>
Oh, you better bring it.
Ya kanka.
The show must go on.
Neyse iyi kurtulduk. İki kişi daha ölürse direkt kurtuluruz da beni bırakmıyorlar. Ha. Bir kere daha vur. Ultim gelsin. Vur. Vur vur. Tamam yeter. Abartma.
Oh, you better bring it.
Evet. Kazandık. Mega kutumuzu açalım. İnşallah güzel şey çıkar. Hop. dokuz. Gerçekten bu muydu ya? Buraya kadar boşuna geldim. Neyse arkadaşlar, videoma like atmayı ve kanalıma olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın.